Valla tansiyon normal gözüküyor. Bir doktor çağırmaya gerek var mı?
İyi değil mi? Yok ya. Bence biraz dinlensin kadın. Doktor görünce de kötü oluyor zaten.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Perişan oldu zaten. Oğlum, nereden çıktı bu Azize meselesi ya?
Of. Annem Reyyan'a işte ağır laflar etmiş. E ben de üstüne gelince ne oluyor dedim. Olay buraya kadar geldi. Ya baba, annemin Reyyan'a tavrı benim çok canımı yakıyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Oğlum, annenin Reyyan'a tavrı falan yok. Senin annen böyle bir kadın değildi. Onu bu hale Azize getirdi, Azize. Çektiği çileler. Ya ne bileyim, siz de onu affetme derdine düştünüz, bırakmadınız. Neyse şimdi ya. Önce bir sağlığına kavuşsun da.
Öyle, öyle baba. Ben zaten ilk iş bir doktorla konuşacağım. Tedavisi için hatta Azra'ya da danışacağım.
Ha. Bak bizim başhekim vardı İlhan Bey. Onu da mutlaka ara.
Vallahi hatırlattın baba. Ben onu da arayayım hatta şimdi.
Bak de ki neresi olursa, İstanbul'sa İstanbul. Yeter ki sağlığına kavuşsun. Kalan ömrünü mutlu yaşasın artık bu kadın.
İnşallah babam. İnşallah.
Haydi bak.
Hazar.
Şah nasıl oldun bakayım, iyi misin? Var mı bir şeye ihtiyacın ha?
Reyyan, neler oluyor ha? Daha mutfaktan duydum Miran'ın sesini. Reyyan'a neden öyle dedin diye ortalığı inletiyordu.
Bir şey yok anne, bildiğin şeyler.
Ben hiçbir şey bilmiyorum Reyyan.
İşte Azize'yi affetsinler diye uğraşıyorum ya. Ondan adını bile duymaya dayanamıyorum. Bir şey yok.
Sen benden bir şey gizliyorsun ama er geç öğreneceğim ben. Yakındır. Dur bakalım.
Yapma ya, yapma yapma, ağlama.
Hazar. Azize'nin bana yaptıklarını unutamıyorum ben. Reyyan da bulduğu her fırsatta ona arka çıkınca kendimi kötü hissediyorum. Dayanamıyorum, ne yapayım?
Tamam şimdi sen düşünme şimdi bunları. Düşünme. İstirahat et bakayım.
Hazar, ben kötü bir insan değilim.
Yok. Olur mu ya öyle bir şey? Kim diyor sana kötüsün diye? Yok.
Reyyan öyle düşünüyor.
Hatta oğlum da. O kadını bizden uzak tutun dedikçe onu içimize sokmaya çalışıyorlar. Hazar, halimize bak bir. Ne haldeyiz? O kadın bize neler yaptı? Bizim hayallerimizi çaldı. Ondan nefret etmekte haksız mıyım? Ha?
Haklısın sen. Haklısın. Şimdi düşünme bunları. Tamam. Biraz dinlen bakalım. Açık dinlen.
Durmayacak, boş bir fırsatını bulup söyleyecek Miran'a. Niye böyle yapıyorsun Dilşah anne?
Reyyan, iyi misin?
İyiyim.
Ya ben annemin adına çok özür dilerim senden. Onun adına telafisini nasıl yapacağım bilmiyorum. Zaten ben annemi seninle tanıyorum Reyyan.
Yapacak bir şey yok. Yani biz onun ne yaşadığını bilemeyiz ki şimdi.
Ne olursa olsun sana öyle davranamaz. Hele öyle bir laf hiç edemez. Ben oğlum sağlıklı, senin de huzurlu yaşayabilmen için elimden geleni yapacağım. Sana söz veriyorum. Ama sen de bana bir söz ver. Sakın üzülme. Sakın, tamam mı? Bir de canını sıkmak istemiyorum ama bu annemin avluda söyledikleri biraz kafama takıldı. Tek mesele gerçekten Azize mi? Yoksa ikiniz de huzursuz eden başka bir şey mi var?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.